Karşı takımdaki Van Van'a bak, bir de bana bak ya. Nasıl ya?
Gel şu savaş büyülerine bakalım seninle.
Hmm, savaş büyüsü mü?
Merhaba arkadaşlar. Artık M L B B'nin temellerine hakim oldunuz. Oyun size çok daha kolay ve eğlenceli gelmeye başladı değil mi? O zaman hazır olun. Çünkü şimdi bir seviye daha atlayacağız.
Bu videoda amblem sistemi ve savaş büyülerine balıklama dalacağız. İşler iyice heyecan dolu olmaya başlayacak, bana güvenin.
Oyununuzu bir üst seviyeye taşımaya hazır mısınız? Hadi başlayalım ve bazı ciddi profesyonel stratejiler açığa çıkaralım.
Hadi amblemler hakkında konuşalım. Amblemler kahramanlar için temel hız, maksimum sağlık veya saldırı hasarı gibi ek özellik bonusları sağlar. Bunlar kahramanınızın maçlar sırasında performansını arttırmak için çok önemlidir. Bu yüzden her oyuncu amblemlerini sürekli olarak yükseltmeye özen göstermelidir. Oyunda şu an tam olarak yedi tane amblem bulunuyor. Bir temel yaygın amblem ve altı rol amblemi. Bunlar tank, suikastçı, büyücü, dövüşçü, destek ve nişancı. Kaynaklar kısıtlı olduğunda öncelikle ana rolünüz için amblemi yükseltmeniz önerilir. Örneğin çoğunlukla büyücü oynuyorsanız büyücüye özel amblemi yükseltin. Çoğunlukla nişancı oynuyorsanız nişancıya özel amblemi yükseltin. Ama size M L B B profesyonellerinden aldığımız küçük bir ipucu vereyim. Büyücü ve suikastçı amblemlerini öncelikli olarak yükseltin çünkü bu ikisi daha güçlü bir çok yönlülüğe sahip.
Bir amblem seçtikten sonra her seviye için sekiz standart yeteneklerden birini seçebilirsiniz. Bu yetenekler kahramanınıza farklı bonuslar sağlar. Yine de kahramanınızın rolüne uygun bir yetenek seçmenizi öneririz. Bu yetenekleri oyun içerisindeki stratejinize göre modifiye edebilirsiniz. Örneğin temel saldırıyla hasar veren bir nişancı oynuyorsanız, yeteneklerden saldırı hızı değerinizi yükseltecek yeteneği seçerek oyun içerisindeki stratejinizle seçtiğiniz kahramanın yeteneklerini birleştirerek en iyi verimi alabilirsiniz. Amblem yeteneklerini bilmek, rakibinizin hangi tarzda bir oyun oynayacağını da önden anlamanızı sağlayacaktır.
Biliyorum biliyorum bu sistem biraz karmaşık görünüyor değil mi? Ama merak etmeyin, size önemli bir ipucu daha. Hazırlık sayfasını açın, kullanmak istediğiniz kahramanı kahraman listesinde seçin, profesyonel düzenlemeleri seçin ve kullan butonuna tıklayarak anında profesyonel bir düzenlemeye geçin. Aynı şeyi maç içinde de yapabilirsiniz. Kahramanınızı seçtikten sonra sağ alt köşedeki savaş düzeni butonuna tıklayarak aynı bir saniyelik geçiş sağlayabilirsiniz.
Amblemleri de ele aldığımıza göre şimdi yeni başlayan arkadaşlarımızın kafasını karıştırabilecek bir diğer oyun sistemine, savaş büyülerine bakalım. Savaş büyüleri bir maça başlamadan önce kahramanınızı ve kahraman düzenlemelerinizi seçtikten sonra tercih ettiğiniz ek becerilerdir. Bu büyüler doğru şekilde kullanıldığında rakiplerinizin karşısında avantaj elde etmenize yardımcı olur. Toplamda on iki savaş büyüsü bulunuyor. Ancak maç başlamadan önce yalnızca bir tanesini seçebilirsiniz ve oyun başladıktan sonra savaş büyüsünü değiştiremezsiniz. İşte yeni başlayanların aşina olması gereken beş savaş büyüsü.
Işınlan! Bu çok yönlü savaş büyüsü kısa bir mesafeye anında ışınlanmanızı sağlar. yüz yirmi saniyelik bir bekleme süresi vardır ve kullandıktan sonra bir saniye boyunca beş yirmi ekstra fiziksel ve büyü savunması kazanırsınız. Neden bu savaş büyüsü listemizde bir numara diye soracak olabilirsiniz. Çünkü her kahraman türü veya sınıfı ne olursa olsun bu savaş büyüsünü dezavantaj olmadan etkili bir şekilde kullanabilir. Kaçmak, kovalamak, pozisyon almak ve takım savaşlarını başlatmak için kullanılabilir. Işınlan özellikle hareket kabiliyeti olmayan kahramanlarda çok faydalıdır. Size yaklaşmaya çalışan suikastçilere, tanklara veya dövüşçülere karşı avantaj sağlamak için gerekli mesafeyi yaratmanıza yardımcı olur. Aniden düşmanların arasına ışınlanarak onları şaşırtmak isteyen tanklar da bu büyüden faydalanabilir. Tehlikeli durumlardan kaçmak veya düşmanları kovalamak için kullanın. Ayrıca takım savaşları sırasında yeniden pozisyon almak için de mükemmeldir.
İnfaz. Bu büyü tek bir hedefe önemli miktarda gerçek hasar verir. İnfaz, patlayıcı saldırı kombinasyonlarına ek olarak ilave hasar vermek veya son vuruşu yapmak için sıklıkla kullanılır. Bu yetenek genellikle en düşük cana sahip düşman kahramanını hedef alır. Hedef bu beceriyle alt edilirse bekleme süresi yüzde kırk oranında azalır. Düşük cana sahip düşmanları alt etmek veya zorlu rakipleri bitirmek için mükemmeldir.
Pençe. Bu büyü otuz beş saniyelik bekleme süresine sahiptir ve verimli bir şekilde orman temizlemek istediğinizde olmazsa olmazdır. Bu savaş büyüsü orman eşyaları satın almanızı sağlar ve kullanıldığında orman yaratıklarına veya minyonlara beş yüz yirmi bin yedi yüz yirmi gerçek hasar verir. Bu savaş büyüsü en iyi şekilde ormancılarla kullanılır. Çünkü orman yaratıklarını hızlıca temizlemenize yardımcı olur ve çoğu zaman koridordaki takım arkadaşlarınıza kıyasla daha fazla deneyim puanı ve seviye kazanırsınız. Bu sayede hızlıca dördüncü seviyeye ulaşarak ultinizi açarak haritada kolay skorlar aramaya başlayabilirsiniz. Düşük cana sahip düşmanları bitirebilir veya baskın yaparak takım arkadaşlarınıza yardım edebilirsiniz. Orman kamplarını hızla temizlemek, Lord ve Kaplumbağa gibi hedefleri ele geçirmek için kullanın.
İlham. Bu savaş büyüsü kahramanınıza sonraki sekiz temel saldırıda yüzde elli beş ek saldırı hızı sağlar ve bu saldırıların her biri hedefin yirmi beş zırhını yok sayar. yetmiş beş saniyelik bir bekleme süresi vardır. Bu yüzden daha sık kullanılabilir. Erken oyunda birebir karşılaşmalarda avantaj sağlar ve fırsat verildiğinde kuleleri çok hızlı yıkmanıza yardımcı olur. Geç oyunda doğru zamanda kullanırsanız ayrı gitme ve takım savaşlarında oldukça başarılıdır. Temel saldırılara dayanan kahramanlarla kullanıldığında oldukça faydalıdır.
Saflaştır. Saflaştır doksan saniyelik bekleme süresine sahip bir savaş büyüsüdür. Tüm sersemletmeleri, yavaşlatmaları ve engelleri hemen kaldırır. bir nokta iki saniye boyunca kontrol etkilerine karşı bağışıklık sağlar ve hareket hızınızı yüzde on beş arttırır. Kendinizi hareketsiz veya hiçbir şey yapamıyorken bulduğunuzda Saflaştır harika bir seçenektir. Sizi o durumdan kurtarır ve belki de savaşı tersine çevirebilir. Sersemletmelerden, yavaşlatmalardan veya diğer kitle kontrol etkilerinden kaçmak için kullanın. Unutmayın, genel olarak en iyi savaş büyüsü diye bir şey yoktur. En iyi seçenek duruma göre değişir. Deneyim kazandıkça hangi savaş büyülerinin hangi kahramanlar ve senaryolar için en iyi şekilde kullanıldığını daha iyi anlayacaksınız. Seçiminizi akıllıca yapın. Çünkü bu seçim Şafak Vadisi'nde zafer ve yenilgi arasında fark yaratabilir. Evet, bir videonun daha sonuna geldik.
Oyun içerisindeki hazırlık menüsünden diğer amblemler ve savaş büyülerinin detaylarını okumayı unutmayın. Çünkü okumak öğrenmektir.
Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.